Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bol tereyağlı, bol etli, çok güzel bir pirinç pilavı yapacağız. Tarifimize geçmeden önce abone olup videomun sonuna kadar izleyip beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Bildirimlerinizi açık tutarsanız yeni tariflerimle sizlerle birlikte olacağım. Şimdi tarifimize geçelim. Düdüklü tenceremizin içine dört yüz gram etimizi alıp iki su bardağı kadar su koyup tenceremizin ağzını kapatıp pişirmeye bırakıyoruz. Etim pişti. Etin suyunu süzdüm. Çünkü et pişince etin içinde siyah siyah köpük gibi bir şeyler oluşuyor. Onlar da pilavı karartıyor ve kötü bir görüntü oluyor. Suyumu süzdükten sonra tencereme alıyorum. Etlerimi içine koyuyorum ve birazcık tuz atıyorum. iki su bardağı pirincimi yıkadım. Etlerin üstüne döktüm. iki yemek kaşığı dolu dolu iki yemek kaşığı tereyağı koyup pişmeye bırakıyorum. Bu arada tabii yağ koyarken ocağımıza da döktük. Neyse, sıkıntı değil. Oluyor böyle aksilikler çekim esnasında. Pilavım pişti. Harika gözüküyor. Gene tane tane ve etin kokusu, tereyağının kokusu buram buram çok güzel kokuyor. İştahınızı kabartacak bir yemek. Yanına hiçbir şeye gerek yok. Soğan ya da salata ya da ayranla. Çünkü hem içinde et var hem pirinç var. Hiç gerek yok başka yemeğe. Salata, cacık, soğan salatası ne olursa o yakışıyor. Bugün de bir tarifimizin sonuna geldik. Abone olmadıysanız hala abone olmayı unutmayın lütfen. Bildirimlerinizi açık tutarsanız ilk tariflerimle siz ilk tariflerimi siz görmüş olacaksınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.